Milisler tarafından dövülerek öldürüldü bu ülkede. Kimse İsma- İsmail Korkmaz'ı hatırlamıyor şu anda. Merak etme, Zaf- götü boklu yeni Zafer Partisi'ni kimse hatırlamaz. Götü boklu dememin sebebi yeni olmasından kaynaklı, yanlış anlama. Neler neler oldu. Kimler kimler öldürüldü. Elinde elinde kağıtlarla, belgelerle bakanın karşısında ağlayıp ondan sonra ben sizden para dilenmiyorum. Ben sizden para dilenmiyorum. Ben sizden sadece bu ilaçları alabilecek e, işi istiyorum diye ağlayan kadın o işi bulamadığı için hastalıktan öldü bu ülkede. O bakan şimdi kim bilir nerededir? Cebindeki ülkenin parasını hortumlayıp eli cebinde artist bir şekilde bütün milletin suratına vura vura o oyu e, oyu şeye atan, e, güven oylamasında kutuya atan kişi bugün büyükelçi olarak tatil yapıyor Avrupa'da.